Quiero ser tu esclavo.
Quiero ser tu ama.
Te quiero acelerar, ser yo quien te profana.
Ser tu salvación.
También ser tu villano. Tú serías el ángel, yo casi ni humano.
Te amo desde hoy, no es solo tu lindeza.
Quiero tocar tu cuerpo, eléctrica belleza.
Me tienes miedo, sé, y culpas mi rareza. No paro de llorar, patética tristeza.
Birader sana hayırdır? Hayırdır? O tek benim aşkım. Buna böyle şiplemeyin. Zaten kadıncağızı ne boklan şiplemediğimiz kalmış. Şimdi bu çıktı başıma. Ulan bunlar bir şey yap. Şiplemeyin et. Tek bunlara kayıp ikizi deyin. Kayıp ikizi, tamam mı? Ay aşkımın bu kayıp ikizi. Tek kayıp ikiz, bu iş bitti. Bununla şiple.